Herkese yeniden merhabalar sevgili izleyicilerim. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda yeni serimiz için bir sim yapıyor olacağız. Ve bu gameplay için gerçekten çok çok heyecanlıyım. Çünkü farklı bir içeriği olacak. Paranormal ve doğaüstü şeyleri yeni serimizde görmüş olacağız. En son Gothic Kit paketi gelmişti biliyorsunuz. Ve bunun incelemesini yapmıştık. Orada sormuştum aslında sizlere vampir paketiyle bir seri yapalım mı diye. Gotik havası, vampir, bunlar birbirlerini çok fazla tamamlayan şeyler. O yüzden aslında vampir paketi de hazır bende varken böyle bir şey yapabiliriz diye düşündüm. Normalde aklımda Realm of Magic ile ilgili bir seri yapmak vardı. Kanalda zaten Realm of Magic mini serimiz var. Yani paket geldiği zaman o zaman yapmıştım. Yani böyle farklı doğaüstü şeyler yapmayı düşünüyordum ama Gothic Kit paketi geldikten sonra bu fikrim değişti. Sizlere sorduğumda da çok güzel olumlu dönüşler aldım. O kadar çok fazla güzel yorumlar vardı ki hemen dedim seriye başlayalım. Yani bununla ilgili sizlerle Create a Sim videosunu paylaşmak istedim. İlk fırsatta hazırlığa başladım. Şimdi yeni seri için biraz açıklama yapacağım fakat önce biraz simden bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında bu mücadele için, yani challenge için birazcık bahsetmiş oluruz. Şimdi bu simde gotik havası oluşturmaya çalıştım. Yani bu konuda tabii ki de kitler için teşekkür ederiz. <laughs> Yani custom content için de kesinlikle. Çünkü custom content kullandım. 5 tane kombin var. Everyday, yani günlük kıyafetlerini hazırladım. Diğerlerine henüz hiçbir şey yapmadım. Dedim hemen bu videoyu sizlerle paylaşayım. Uyurken ya da işte spor yaparken kışın o kıyafetlerini henüz hiç hazırlamadım. Onu daha sonra yapacağım. 5 tane kombin hazırladım ve bu kombinler tamamıyla siyahtan oluşuyor. Olabildiğince siyah ve böyle karamsar bir hava oluşturmaya çalıştım aslında simde. Yeni kit paketinden ilk önce biraz dedim kullanayım falan ama eğer ki onu çok fazla kullanırsam bu sefer sizlere link bırakamayacaktım. O yüzden sadece bir tanesinde galiba kullandım. Evet, full body kıyafet olarak kit paketini kullandım. Diğerlerinde custom content var. Yani aşağıya bol bol link bırakacağım. 5 kombin için hem saçları hem kıyafetleri hem de ayakkabıları linklemiş olacağım. Try dosyasını bırakır mıyım şu an için bilmiyorum. Yani bırakabilirim, bırakmayabilirim. Genellikle try dosyasını evet izleyicilerim istiyor. O yüzden aslında bıraksam güzel olabilir. Belki siz de böyle bir seri yapmak istersiniz ve kızımızı tabii ki de oyununuzda kullanmak istersiniz. Henüz isim falan da hiç düşünmedim <laughs> yani bu arada. Hiç yani aklımda birkaç bir isim var ama bakalım artık hangisi kullanırım. Böyle kulağa hoş gelen, daha kolay telaffuzu olan bir isim muhtemelen yapmış olacağım. Şimdi bu kombinlerden tekrar devam etmek istiyorum. Kombinler aşırı böyle rahat, işte salaş kombinler. Bir tanesi sadece öyle değil, o da üçüncü kombin olması lazım. O birazcık daha böyle nasıl diyeyim, Hani işte dar pantolonlar, işte daha seksi, hoş görünüyor. Diğerleri daha aslında salaş, işte kargo pantolonlar falan. Sadece etek ve siyah botlar, etek o tarz bir şey kombinini hazırlayamadım. Onu muhtemelen yazlık kıyafette yaparım diye düşünüyorum. Ama seriye başladığımızda ilkbahardan ya da yazdan başlamayacağım. Direkt sonbahardan veya kıştan başlarım muhtemelen. Çünkü o karamsar havayı bu sonbahar kış mevsimlerinde bu challenge'da daha iyi alırız diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel olacak yani inanıyorum çünkü bayağı da seri için hazırlık yapmam lazım. Zaten bir ailesi olacak, aile yani anne baba işte kardeşi olacak. O simleri hazırladım. Onun dışında map'e, haritaya atacağım bazı aileler olacak. Onları galeriden indirdim. Ve birkaç arkadaş tabii ki de simimiz için eklememiz gerekiyor. Onu henüz hiçbir şey yapmadım. Böyle kız erkek karışık bir şeyler yapacağım artık. Normalde böyle bir siyah saç yapmasam mı, hani kızıl falan yapsam mı diye düşündüm ama siyah çok daha uyumlu oldu, çok daha kullanışlı oldu gibi geldi bana. Hem zaten kızımız vampir olacak. Tabii şu an için vampir değil. Yani biz normal insan olarak, normal bir sim olarak <laughs> daha doğrusu oyuna başlatacağız. Daha sonrasında vampir olacak ama tabii bunların bir hikayesi var. Öyle durduk yere gidip kendimizi ısırttırmayacağız yani. Çok güzel bir hikayesi olacak. Not So Human Challenge yalnızca bir nesil normalde ve Spooky Seasons için oluşturulmuş. Tabii bir hikaye olarak başlayacağımız için ben bu hikayeyi çok sevdim. Bu kuralları oluşturan Simmer çok güzel bir hikaye yapmış. Keşke devamı gelse. Sadece bir nesille olmasa da devamı gelse çok güzel olurdu. Belki biz kendimiz devamını falan getirebiliriz. Eğer birinci jenerasyonu bitirebilirsek. <laughs> Yani bitirebilirsek evet ya, devamını kendi kafamıza göre oluşturabiliriz muhtemelen. Challenge kurallarında böyle aşırı aşırı böyle bizi sıkacak bir kural yok zaten. Tamamıyla kuralları birinci bölümde bahsedeceğim. Bu arada birinci bölümü ne zaman atarım? Bir gün sonra ya da 2 gün sonra. Hani en fazla 2 gün sonra kanalda görmüş olacaksınız. Hızlı bir şekilde diğer videoları da, diğer bölümleri de paylaşırım. Ve diğer hani kanaldaki işte Not So Berry Challenge, onları da paylaşacağım. Çünkü bu hafta artık izne ayrıldım. <laughs> Yani bu hafta benim izin günüm çok güzel olacak. Kanala da ağırlık vermiş olacağım. Kendim için de bir şeyler yapmış olacağım. Yani bir yandan da iyi oldu aslında böyle yeni bir seriye başlamamız. Böyle bizi bir canlandıracaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani challenge'da çok fazla bizi yoracak kurallar yok. Kuralları Not So Human'ın birinci bölümünde sizlerle paylaşmış olacağım. Genel olarak baktığımızda genel kurallarda tek bir sim ile başlamak, Ve tüm mod ve custom contentler serbest olacak. Para hilesi olarak olabildiğince kullanmamaya çalışmamız gerekiyor. Bu gibi şeyler. Ancak seri içinde hedeflerimiz olacak ve bu hedeflerimiz zaten challenge'ı challenge yapan kurallar olacak. Vampir paketi bu arada benim en son almış olduğum Game Pack'tir. Çok uzun süre boyunca hiçbir şekilde vampir paketini almadım. Daha önceden daha uygun fiyatlıydı ama o zamanlar bile almadım yani vampir paketini. Gereksiz geliyordu ve çok sıkıcı geliyordu. Bir Sims 3 değil zaten ama sonuç olarak çok böyle sıkıcı geliyordu. Neyse dedim, en son hani indirimler falan oldu. Dolar bazlı da olduğu için ve fiyatlar çok fazla yükseldiği için artık daha fazla yükselmesini <laughs> beklemedim. Hemen indirimdeyken almıştım. İndirimdeyken aldıktan sonra da hiç map'e girmedim, görmedim. Yani hatta biz vampiri şeyde gördük. Forrent paketinde gördük. Evet, izlediyseniz o bölümü Dusty'yi ısırmak için gittiğini düşünerek mutlu olmuştum. <laughs> Yani orada gördüm, hani hiç o kadar oynamadım, öyle söyleyeyim size. Ama hem Instagram'daki bir ara bir story paylaşmıştım işte vampir paketiyle ilgili. Hem de normalde videolara gelen yorumlardan anladığım kadarıyla vampir paketini gerçekten çok seven bir kitle var. Kesinlikle bundan elbette ki etkilenerek vampir paketine artık böyle ben de bir şey olmaya başladım. Hani güzel ya falan olmaya başladım. Muhtemelen bu seride çok daha seveceğimi düşünüyorum. Ve ilk kez vampiri bu kadar ayrıntılı bir şekilde oynayacağım. İçeriğine dair çok fazla bilgim yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz hiçbir şey bilmiyorum. Çok merak ediyorum neler olacak. Ve onun dışında elbette ki paranormal olaylar bizi bekliyor olacak. Bu çok çok güzel olacak. Kesinlikle. Birinci bölümü sizlerle bir an önce paylaşmak istiyorum ama ufak böyle bir hikaye de başa eklemem gerekiyor. Onları da yapacağım. Bir sonraki hazırlığımda o olmuş olacak. Yani dediğim gibi 2 gün sonra falan kanalda olur. Böyle seri biraz karamsar bir seri. Karanlık, karamsar, değişik bir seri olacak. Bazen YouTube'da şey görüyorum, hani Sims 4'ün Sims 4 Story inanılmaz böyle kısa film tarzı şeyler yapıyor ama farklı bir program falan kullanıyor muhtemelen. Çünkü Simler hiç Sims'teki gibi görünmüyor, yani çok farklı bir şekilde görünüyorlar. Çok güzel hikayeler çıkıyor aslında. Ya bu tarz böyle emek veren kanallar kesinlikle değerlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Sims'te çok güzel hikaye bazı şeyler çıkıyor ya. Bazen ben de aslında videoların başına böyle ufak çapta koyuyorum ama tabii ki de çok profesyonel değil. Hatta hiç <laughs> profesyonel değil. Umarım Sim'i beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Mutlaka söyleyin ya da farklı bir şey yapmamızı istiyorsanız da ekleyin. Hani seride böyle görmek istediğiniz ekstra bir şey varsa, gerçi daha seriye başlamadık ama farklı bir şey istiyorsanız bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Ben de ona göre ilerlemiş olurum.
Güzel oldu aslında kızımız. Salaş ve normalde böyle gözlerini falan çok hani şey yapmıyorum, böyle çok büyük gözlü falan yapmıyorum ama bu simde birazcık daha farklılık yapmak istedim yüz detayı olarak. Ama tabii kendime göre, çünkü herkesin kendine göre bir stili var ya sim yapma konusunda. Kendime göre karamsar, gotik, işte olabildiğince hani kıyafet olarak çok şey değil ama olabildiğince aslında bir şeyler yapmaya çalıştım. Tabii şu an izlediğinizin dışında ben birazcık daha kamera dışında düzenleyeceğim onları. Çünkü diğer kıyafetlerini falan da eklediğimde birkaç düzenleme yapacağım. Onları da bölüm 1'de görmüş olacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklamalar kısmına bütün linkleri bırakacağım. Custom Content linkleri de muhtemelen yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan indirebilirsiniz. En kısa sürede yeni bölümde sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bay bay.